Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere Binance TR uygulamasına nasıl kaydolacağınızı ve nasıl indireceğinizi öğreteceğim. Android telefonlar için bu sistemi anlatıyorum. Play Store'u açıyoruz. Play Store'un arama butonuna Binance TR yazıyoruz. Binance TR yazdıktan sonra yükle butonuna tıklayıp uygulamanın yüklenmesini bekliyoruz. Uygulama yüklendikten sonra aç sekmesine tıklayıp uygulamayı açıyoruz. Uygulama yüklendikten sonra izinlerimizi veriyoruz arkadaşlar. İzinleri verdikten sonra şurada sağ alta giriş ve kaydol butonuna tıklıyoruz. Buraya tıkladığımızda önümüze şu sayfa açılıyor. Bu sayfaya dikkat etmeniz arkadaşlar. En alta kaydol butonu var. Kaydol butonuna tıklıyoruz. Kaydol butonuna tıkladıktan sonra arkadaşlar bizden bir e-mail adresi istiyor. E-mail adresimizi yazıyoruz. Cep telefonumuzu yazıyoruz. Unutmayacağımız güçlü bir şifre belirliyoruz. Daha sonra TC kimlik numaramızı, adımızı, soyadımızı, doğum tarihimizi yazıyoruz. Bu kutucuğu işaretliyoruz ve kaydol diyoruz. Uygulamaya kaydolduktan sonra arkadaşlar karşımıza böyle bir ekran çıkacaktır. Karşımıza çıkan ekranda sağ üst köşede insan kafası olan yere tıklıyoruz. Burada karşımıza sekmeler olan bir bölüm açılıyor. Bizim için önemli olan şey şu anda burada kimlik doğrulamadır. Kimlik doğrulamaya giriyoruz. Kimlik doğrulamanın birinci seviyesinde adımız, soyadımız, TC kimlik numaramız, adresimiz, ilimiz, yaşadığımız ilimiz, posta kodumuz, bu gibi bilgiler istenir. Şahsi bilgiler istenir. Bu şahsi bilgileri girmemiz gerekir. Seviye 2'de ise arkadaşlar kimliğimizin ön yüzü, arka yüzünü fotoğraflamamız istenir. Bunlar yapılır. Bunlar yapıldıktan sonra bu kimliğin bize ait olduğunu göstermek için bizden bir selfie ister. Bu selfie'yi de çekeriz ve bu hesap doğrulanmış olur. Birkaç dakika içerisinde de doğrulanma işlemi gerçekleşir. Size Binance TR'ye kaydolmakla ilgili vereceğim bilgiler bu kadar. Arkadaşlar, Binance TR'ye kaydolmak Binance Global'e kaydolmaktan çok daha kolaydır.